Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakki sallu ala Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Bu geceki e, konumuz yönetici. Nuşirevan vefat ettiği zaman tabutu memleketin her tarafında dolaştırılır ve kimin hakkı varsa gelsin alsın denilir. Bir dirhem bile alacağı olan çıkmaz. Nuşirevan kırk dokuz sene Sasani devletinin başında bulunmuş, hükümdarlığında hiç kimsenin zulmen ve cevren bir şeyini almamış. Adaletiyle ve doğruluğuyla meşhur olmuş. Nuşirevan Müslüman değildi. Peygamber Efendimizin Müslüman olmadan ölmesine üzüldüğü bir kimseydi. <clears throat> Adaletiyle şöhret bulmuş ve tarihe adil hükümdar olarak geçmiş olan İran Nuşirevan tahta çıktığı ilk yıllarda halkına karşı son derece zalimane bir tutum içindeymiş. Öylesine gaddar ve insafsızca bir yönetim göstermiş ki halkı adeta canından bezdirmiş. Üstelik zevk-i sefasına düşkün olup korkunç harcamalar ve aşırı israf içinde sürdürdüğü saltanatla halkından tamamen kopmuş. En ufak bir ses çıkaran olursa cezalandırılmış. Saltanatın ilk yıllarında böyle halkına zulmeden ve onlara adeta inim inim inleten Nuşirevan maiyetiyle beraber bir gün ava çıkmış. Yanında gayet zeki ve halkın da durumunu içten içe üzülen veziri de var imiş. Bir süre avlandıktan sonra bir ara veziri ile beraber diğer adamlarının yanından ayrılarak bir suyun başına varmışlar. Altından indi. Orada bir müddet istirahate çekildi. Onlar orada istirahat ederlerken iki tane baykuş gelip yakınlarına bir yere konarak ötmeye başladılar. Öylesine ötüyorlardı ki ister istemez Nuşirevan'ın dikkatini çekti. Baykuşların bu nameleri hoşuna gidince vezirine seslendi. Ey vezirim, şu kuşların dilinden anlıyor olsaydık da konuştuklarını bilseydik. Kim bilir neler konuşuyorlar. Zeki vezir halkı içinde bulunduğu durumu anlatabilmek için bir fırsat doğmuştu. Nuşirevan'a dedi ki, sultanım, ben bu kuşların ne dediklerini biliyorum. Eğer müsaadeniz olursa ve beni bağışlarsanız bu kuşların aralarında neler konuştuklarını anladığım kadarıyla size bildireyim.
Nuşirevan hayretle, peki anlat bakalım, gazabımdan emin olabilirsin. Bunun üzerine vezir, bu kuşlardan bir tanesi diğerinin kızını oğluna istiyor. Öbürü ise işi biraz naza çekerek senin oğluna kızımı veririm fakat başlık parası olarak bir harabe isterim diyor. Bu öyle deyince kızı oğluna isteyen gayet memnun bir şekilde başımızda Nuşirevan gibi bir hükümdar varken ben sana bir değil on tane bile harabe veririm. Yeter ki sen kızını oğluma ver diyor. İşte sultanım, kuşların konuştukları benim anlayabildiğim kadar bundan ibaret. Vezirin böyle söylemesi üzerine Nuşirevan hiçbir şey demedi. Ama vezirin ne demek istediğini çok iyi anladı. Memleketin ve halkın şu anda içinde bulunduğu durumu veziri ince bile ince bir üslupla nasıl da anlatmıştı kendine. Saraya döndüklerinde bu durumu inceden inceye bütün detaylarıyla düşündü. Gerçekten de veziri doğru söylüyordu. O andan itibaren hal ve ahvalini değiştirdi. Halkını gözeten, onlara destek olan son derece adil bir hükümdar oldu. Ölünceye dek yıllarca halkını adaletle yönetti ve gün geldi her fani gibi o da ölüm döşeğine yattı. Son derece hastaydı. Etrafında çocukları, sevenleri çaresizlik içinde bakıyorlardı. Hekimler bir türlü onu iyileştirememiş, iyileştirememişlerdi. Nuşirevan onlara dedi ki, evlatlarım, benim hastalığıma ancak harabede yaşayan baykuş eti iyi gelir. Hemen bana ondan bulun getirin de ondan yiyip şifa bulayım. Çocuklar sevinçle bundan kolay ne var diyerek harabede yaşayan baykuş eti bulmak için çıktılar. Fakat durum umdukları gibi olmamış. Geri döndüklerinde son derece üzüntüydüler. Babacığım, memleketin her tarafını gezdik, dolaştık. Ne kadar aradıksa maalesef ne bir harabe bulabildik ne de orada yaşayan bir baykuş bulamadık dediler. Tabii Nuşirevan bunu duyunca çok sevindi. İlk önce harabeden geçilmeyen memleketinde demek ki şimdi her yer müreffeh bir hale gelmiş, hiç harabe kalmamış. Nuşirevan öldüğünde tabutu tüm memleketi dolaştırılarak kimin hakkı varsa alsın diye tellal bağırtılmış olmasına rağmen bir kimse çıkıp da benim ondan şöyle bir alacağım vardı dememiştir. Bir memleketin idarecisi müşrik bile olsa şayet adil ise o memleket ayakta kalır. Fakat idareci Müslüman da olsa şayet adil değilse, halkına zulmediyorsa o memleket ayakta kalmaz. Hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet günü Allahü Teala yedi sınıf kimseyi arşının gölgesinde barındıracak.
Buyurmuş ve bu yedi sınıftan biri olarak birinci sırada adil devlet başkanını saymıştır. Yıllarca yöneticilik yapıp da yönetimi altında bulunan hiçbir kimsenin kendisinden bir kuruş bile alacağı olmadığından ahirete gidebilmek ne kadar büyük bir nimettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullu ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihil imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi ve raculu ra'in fi ehlihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi vel mer'etu ra'iyetun fi beyti zevciha ve mes'uletun an ra'iyyetiha vel khadimu ra'in fi malin seyyidihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi ve kullukum ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Sadaka Resulullah. Hepiniz çobansınız. Hepinizin yönet hepiniz yönetiminiz altında olanlardan sorumlusunuz. Yönetici emri altında olanların çobanıdır. Erkek ailenin çobanıdır. Kadın kocasının, evinin ve çocuklarının çobanıdır. Hepiniz çobansınız ve hepiniz yönetiminiz altında olanlardan sorumlusunuz. Anlaşılmaktadır ki herkes bir şekilde yönetici konumundadır. Dolayısıyla herkes yönetimin altında olanlara karşı sorumlulukları vardır. İnsan yönetimi altında bulunanlara karşı yerine getirmesi gereken vazifeleri bir şekilde öğrenmeli. Altın ve gümüşün geçerli olmadığı kıyamet gününe kimsenin üzerinde alacağı olmayacağı bir şekilde çıkmanın çarelerini aramalıdır. Bu arada insan unutmamalıdır ki insan kendi nefsinin, davranışlarının, duygu ve düşüncelerinin, hal ve hareketlerinin de çobanıdır. İnsana yüklenen bu tezyinata mukayyet olması, bu tecihizatı ilahi rızaya uygun yönetmesi birinci vazifeyi umuriyedendir. Bir kıssa, Kanuni Sultan Süleyman zamanında geceleyin bir kadının evi soyulur. Hanım padişaha gidip şikayette bulunur. Kanuni kadını dikkatli bir şekilde dinledikten sonra hırsızlar evinize giriyor. Her tarafı soyup soğana çeviriyor. Bu nasıl derin bir uyku ki hiçbir şey duymuyorsunuz. Kadının verdiği cevap yönetenlerde bulunması gereken en belirgin özelliği canlı bir tablo halinde ortaya koyar. Hünkârım, biz sizi uyanık bildiğimiz için böyle derin uykuya daldık. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman kadının zararını bizzat kendi kesesinden öder. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.